Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle poğaça yapacağız. Arkadaşlar bir paket mayayı koyuyorum. Bir su bardağı da ılık su. Ezdireceğiz bunu biraz. Bir on dakika kadar erimesi için bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir bardak yoğurdumuz var. Bir bardak ılık suyumuz var. Bir bardak sıvı yağımız var. İki yumurtamız var. Yarım yemek kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı da şekerimiz var. Mayamız on dakika dinlendi. Şimdi suyumuzu koyuyoruz. Yağımızı, yoğurdumuzu koyuyoruz. Tuzumuzu, şekerimizi koyuyoruz. Yumurtamızın akını koyuyoruz. Sarısını üzerine kullanacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Malzememizi iyice karıştırdık. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Arkadaşlar hamurumuz kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur oldu.
Şimdi bir saat kadar dinlendireceğiz. Kabarmasını bekleyeceğiz, mayalanmasını. Üstünü örtüyorum jelatinle. Arkadaşlar hamurumuz kabardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi havasını alacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Soframızı yağlayacağız. Peynirli maydanozlu yapıyoruz arkadaşlar. Poğaçamızı yaptık. Üzerini yumurtalıyoruz şimdi. Yumurtanın sarısını sürüyoruz üzerine.
Kabarmasını bekleyeceğiz. on beş yirmi dakika. Ondan sonra fırına vereceğiz. Şimdi çörek otu atıyorum bunun üzerine. Bir dahakini de susamlı yapacağım. Diğer tepsiyi de boş yapacağım. Sade poğaça. Kenara alacağız. Kabarmasını bekleyeceğiz poğaçalarımızın. Poğaçalarımız kabardı. Şimdi fırına vereceğiz. Arkadaşlar, buzdolabımıza da bu şekilde atabiliriz. Pişmeden kabartıp yumurtasını da sürdükten sonra üzerine jelatinleyip buzluğa atabiliriz. Pişireceğimiz zaman da bir saat önceden çıkartıp bir saat bekletip ondan sonra fırına verebiliriz. Aynı taze yapmış gibi oluyor. Çok güzel oluyor tadı. Diğer poğaçamız pişti. Sunuma hazır. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.